Emre?
Hicran. Nihayet buldum seni.
Sen nasıl karşıma çıkabiliyorsun benim ya?
Ben her yerde seni aradım.
Meleğe bir şey mi oldu?
Melek iyi.
Bir an Meleğe bir şey oldu zannettim. Korktum.
Sen gittiğinden beri ben hep bu korkularla yaşıyorum. Hicran nasıl? Başına bir şey mi geldi diye.
Değilim. Hiç iyi değilim. Senin, sizin söylediğiniz yalanlardan dolayı ben hiç iyi değilim.
Bak sana söz veriyorum, daha iyi olacaksın.
Sus, dinlemek istemiyorum.
Hicran. Biliyorum. Biliyorum bana çok kırgınsın. Çok kızgınsın ama bak. Ben senin düşündüğün gibi bir şey yapmadım.
Gerçekten seni dinlemek istemiyorum. Git buradan.
Gitmeyeceğim. Gidemem. Seni ne kadar zor buldum bir bilsen. Bakmadığım yer, sormadığım kişi kalmadı. Lütfen konuşmama izin ver.
Konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim. Seni gerçekten görmek istemiyorum. Gider misin buradan?
Beni dinlemeden buradan gitmeyeceğimi biliyorsun. Lütfen bana bir dakika ver.
Hicran, her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda geliyorum hemen. Git buradan.
Gitmeyeceğim. Sen beni dinlemeden ben şuradan şuraya gitmeyeceğim. Sonsuza kadar da beklemem gerekirse sen beni dinleyene kadar ben buradayım.
Çıkalım dışarı. Ne söyleyeceksen söyle ve git buradan hemen.
Hicran.
Ne yapıyorsun?
Gittiğinden beri her saniye seni düşündüm ben. Her gün bıkmadan usanmadan seni aradım. O anı o kadar çok hayal ettim ki.
Neyi hayal ettin Emre? Yalanlarınla, oyunlarınla kalbimi parçalamayı mı?
Hayır.
Ben seni üzmek istemedim.
Ama sen beni üzdün Emre. Sen beni defalarca üzdün. Ya sen bana yalan söyledin. Beni kırdın. Şimdi karşıma geçmiş bunları mı söylüyorsun bana?
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
Sen bir anneyi çocuğun öldüğüne inandırmak istedin. Bir de bu yalanı o mezarı süsleyerek koydun önüme.
Eğer izniniz olursa bu mezarı yaptırmak isterim. Ben sadece senin mutlu olmanı istedim.
Ben sana söylemiştim. Bebeğim yaşıyor. Yüreğimde hissediyorum diye sana söylemiştim ben Emre.
Olmaz. Bunu kabul edemem.
Neden?
Çünkü o zaman bebeğimin öldüğüne inanmış olurum. Buraya geliyorum çünkü bebeğimi hissettiğim tek yer burası. Ama ben onun öldüğüne inanmıyorum. Benim bebeğim burada değil.
Nasıl yani?
Bana bebeğin öldü dediler. Cenazesini bile göstermediler. Biz defnettik dediler. Ama bebeğimin öldüğüne dair tek bir delil bile yok. Ölü doğmuş bebeğin. Sadece bunu söylediler. Ama öyle değil. Bebeğimin doğduğu an hala gözümün önünde.
Sen gördün, biliyordun. Yavrumun hasretiyle yüreğimin nasıl kavrulduğunu gördün sen. Hiç acımadın bana. Gözlerimin içine baka baka yalan söyledin.
Ben de gerçeği bilmiyordum. Birileri hepimize çok kötü bir oyun oynadı. Bak benim tek isteğim senin yavruna kavuşmandı. Hep beraber çok güzel bir aile olmak istedim ben, bu kadar. Hicran. Bunu yapma lütfen.
Çekil önümden.
Hicran. Lütfen yapma bunu.
Çekil önümden.
Bir insanın evladıyla sınanmasının ne demek olduğunu biliyorum. Sen bana meleğin sesini verdin. Nasıl düşünürsün benim seni evladından ayırmak istediğimi? Bak, benim tek isteğim senin yavruna kavuşmandı, onun sesini duymandı.
Sen benim son nefesimi kestin Emre.
Ben de kandırıldım. Yıllarca sana oynanan oyunun aynısı bana da oynandı. Sana söz veriyorum, gerçeği bulman için ne gerekiyorsa yapacağım. Hicran, gitme. Her şeyi bulmak için sana ihtiyacım var.
Benim tek gerçeğim var. O da kızım. Sen beni can evimden vurdun. Sana bir daha güvenemem. Lütfen git buradan.
Hicran! Hicran! Hicran açar mısın kapıyı? Hicran lütfen bir konuşabilir miyiz? Açar mısın şu kapıyı?
Hicran, o kapıyı yumruklayan kim? Ha?
Buldu. Buldu beni Leyla geldi. Emre geldi.
Hicran yalvarıyorum lütfen.
Hicran gitmeyecek sanırım. Hala kapıyı yumrukluyor. Gidip konuşmamı ister misin?
Hayır, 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 hayır. Gidecek, gidecek. Ben onu görmek istemiyorum. Ben onu tekrar hatırlamak istemiyorum. Gidecek.
Hicran aç diyorum sana şu kapıyı lütfen.
Canım yanıyor Leyla. Çok canım yanıyor. Bir tane canım var. Alıp alıp geri veriyorlar. Gidecek. Bekleyelim. Bekleyelim gidecek.
Beni duyduğunu biliyorum. Sen de seni bulmuşken kaybetmeyeceğimi bil. Ben senin güvenini sarsacak hiçbir şey yapmadım. Bunu da sana ispatlayacağım. Seni bulup iyi olduğunu gördüm ya. Bu yeter bana. Sana söz veriyorum sevgilim. El ele verip arayacağız kızını. Bulacağız kızımızı.